Merhabalar, merhabalar. Berlin'den, candan selamlar. Bendeniz Menajer Adem, Güzel Radyo MetroTol FM. Evet, Berlin müzik dünyasında neler oluyor? Evet, bu defa Berlin Bavul Müzik Kultur Kafe'deyiz. Orada kimi gördüm dersiniz? Berlin müzik dünyasına gönül vermiş, Türk müzik dünyasına gönül vermiş, Barış Manço'nun ünlü grubu Grup Ekspres'te çalmış, Edip Akbayram Dostlar grubunda yer almış ve o güzel insan Mustafa Sarışın'dan bahsediyorum. Mustafa Sarışın'ı alkışlıyoruz. Canı gönülden selamlar sunuyoruz. Evet, o güzel mekanda onları izleyelim mi? Buyurun.